Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün D J I Osmo Pocket üç Creative Combo'nun açılışını gerçekleştireceğiz. Şöyle bir paket geldi Amazon'dan. Amazon'da gayet iyi bir fiyata buldum arkadaşlar. Türkiye fiyatıyla yirmi yedi bin küsür bir fiyata buldum. Diğer sitelerde otuz yedi otuz sekiz bine geliyor bunun fiyatı. Uzun zamandır beklediğim bir kameraydı. Daha önce ben bunu D J I Osmo Pocket ikiyi de kullandım. Memnundum ama isteklerimi karşılamıyordu. O kamerayı elimden çıkardım. Yine daha önceki videolarımı izlediyseniz Canon G sekiz X Mark iki kameramı da elden çıkardım. Şu anda çekimlerimi D J I Action üç ve iPhone ile yapıyorum. Ayrıca yine Fujifilm X S on kameram var ama onunla daha çok fotoğraf çekimi yapıyorum. Video çekimleri için ya da vloglar için bayağı ağır bir kamera aslında, yani onu taşıyamam. Küçük bir kamera istiyordum. Her zaman yanımda olacak bir kamera. Onun için de uzun süredir araştırdığım bu kamerayı aldım. Şimdi isterseniz bir kutu açılışı yapalım. Bu videoda sadece kutu açılışı yapacağız. Kutu içeriklerini göreceğiz. Ve diğer videolarda da ürünün incelemesi ve iPhone'la ve D J I Action'la karşılaştırmasını yapacağız. Yine mikrofonun karşılaştırmasını D J I Mic ve bunda çıkan, bunun içinde çıkan D J I Mic iki ile karşılaştırmasını yapacağız. Evet arkadaşlar, kutu bu şekilde geliyor. D J I Osmo Pocket üç Creator Combo paketi. Yan tarafta D J I logosu, arkada ürün özellikleri var. bir inç sensör, dört K yüz yirmi F P S ve iki inç dönen ekran yazıyor. Onun dışında üç axis gimbal var. Mekanik stabilizasyon sağlayan. Active Track altı ile geliyor. Full pixel hızlı fokus yapıyor. D-Log on bit çekiyor. Stereo kayıt yapıyor ve burada da görüldüğü gibi cep boyutunda olduğu yazıyor. Yine altta kutu içerikleri var. Osmo Pocket üç, koruyucu kılıf, D J I Mic iki kablosuz mikrofonu, bir nokta dört girişli el tutacağı, ek bataryası, mini tripodu, Type-C kablosu, taşıma çantası, bir tane yine D J I Mic iki için magnet, bir tane yine D J I mikrofon iki için rüzgar koruyucu windscreen, bir adet geniş açı lens ve bir adet de bileklik var. Şimdi açalım. Şöyle bir poşette geliyor. Bu şekilde üst tarafında silika jel, bu şekilde çantasıyla bir kamera çıkıyor. Burada ne var bakalım. Burada çeşit çeşit D J I etiketleri var. Burada hızlı başlangıç kılavuzu var. Lightcut App ve D J I Store'un uygulaması için Q R kodları var. Burada yine Çince ve İngilizce ve birkaç dilde güvenlik dokümanı var. Burada yine güvenlik dokümanı var. Şurada bir kutu var. Kutudan ne çıkıyor bakalım. Kutudan arkadaşlar şöyle kutusu dışında bir şey çıkmıyor. Bu kutu böyle boş yapmışlar. Şöyle kutuyu açalım.
Burada koruyucu kılıf var. Malzeme kalitesi güzel. Daha önceki yine kullandığım D J I Osmo Pocket ikinin malzeme kalitesine benziyor. Burada yine Wide Angle Lens. Burada geniş açılı lens ve Black Pro Mist lensi koymak için manyetik alanlar var. Şimdi burada çantasını açalım. Evet, taşıma çantası şu şekilde çıktı arkadaşlar. Evet, malzeme kalitesi güzel arkadaşlar çantanın. Şurada logo olan bir fermuarla geliyor. Burada malzemeler çıkıyor. Burada arkadaşlar evet gördüğünüz gibi D J I Mic iki geldi. Şu şekilde şeffaf içi gözüküyor. Çipleri vesaire burada var. Gördüğünüz gibi burada şarj bölümü, kayda girme bölümü, açma kapama ve bağlantı tuşu var. Yine burada üç buçuk milimetre mikrofon girişi var. Diğer çıkanlar burada arkadaşlar. Burada ekstra batarya var arkadaşlar. Şu şekilde yan tarafında bir Type-C girişi var. Üstten de yine makineye bağlanan Type-C girişi var. Şurada da şuralar hareketli. Burada yine sadece kısa olan parça var. Bu parça sadece Type-C girişini yanına alıyor ve altında bir nokta dört vida girişi var. Sadece bu amaca yarıyor. Biraz uzatıyor yani kamerayı. Tutuşunuzu kolaylaştırıyor. Burada yine bir tane mini tripod var. Bu şekilde. Bunun da malzeme kalitesi çok iyi. Şurada bütün kanatlarda D J I var. D J I yazıyor. Bu şekilde tam olarak açılıyor. Şöyle kamerayı bu şekilde bağlayabiliriz. Ya da bunu kullanırsak ki bataryalı kullanırım ben daha çok. Bu şekilde kamerayı bağlayabiliriz. Daha başka parçalar çıkmaya devam ediyor. Burada arkadaşlar mikrofonun manyetiği var. Şu an için bunu açmayayım. Burada da yine geniş açılı lens var. Bu da kalsın burada. Burada bir adet çift tarafı Type-C olan kablo çıktı. Bilseydim kablo almazdım internetten. Burada da yine mikrofonun rüzgar aparatı ile kameraya bağlayacağımız bir ip çıkıyor. Şimdi kameraya geçelim arkadaşlar. Kamera çıktı bu şekilde. Burada bir mikrofon var. Burada bir mikrofon var. Bir burada bir mikrofon var. Ben şu an üç mikrofon gördüm. Şu da mikrofon olabilir. Tam emin değilim ama ön tarafta size doğru daha geniş açılı sağlam bir mikrofondur büyük ihtimalle. Yani vlog çekerken kayıtlarınızı daha iyi alan bir mikrofon da olabilir ya da hoparlör olabilir. Çünkü bir önceki versiyonda hoparlör de vardı. Ondan tam emin değilim. Şurası yumuşak. Plastik kalitesi gayet güzel, muazzam. Şu geçişler güzel. Şurada biraz hafif bir şey var ama onda problem yok. Şimdi D J I Action'da kullandığım S D kartım vardı benim, SanDisk Extreme Pro yüz yirmi sekiz gigabayt. Onu şu şekilde, hangi şekilde, heh, şöyle makineye oturtuyoruz arkadaşlar. Tabi biraz tırnağı uzun olması lazım. Şunu da çıkaralım ve haydi bismillah diyelim. Kamerayı açalım.
Evet. Kamera açıldı. Buradan dil seçelim. Türkçe seçtim. Evet. Kaydırıp geçin. Tamam arkadaşlar. Şöyle biraz pili az geldi. Şarj lazım. Buradan önce bir şey yapıyor. Evet. Bakın dört K altmış F P S'e kadar arkadaşlar ayarlayabiliyorsunuz. Yine üst menüden buradan özel modlar oluşturuyorsunuz. Buradan Quick menüyü ayarlayabiliyorsunuz. Açıldığında ne açılsın diye direkt. Buradan ekran parlaklığı, selfie'de yine sizi takip etmesi için. Burada yine kablosuz mikrofon bağlantısı. Onu da bağlayalım arkadaşlar şöyle. Kablosuz mikrofonu açtım. Bakın direkt ikisi de bağlandı. yüzde altmış bir kaldı diyor. Buradan yine gimbal başlangıç yönü ileriye doğru, geriye doğru, son ayar. Yani ilk açıldığında gimbal nereye baksın. Kapatmak için ekranı döndürün ya da tuştan kapatın gibi. Ben bunu asla yapacağım. Çünkü tuştan kapatacağım. Kaydırıcı kontrolü yakın ve gimbal diyor. Şu yani. Joystick'ten bas bahsediyor. Öz çekim için döndürme, aynı mikrofon sesi, yedekleme için ben bunu açık yapacağım. Yedekleme yapsın arkadaşlar. O T G bağlantısını gösteriyor. Kablosuz bağlantı ayarları burada. Giyilebilir mod burada. P O V çekecek. Yani gimbal yine çalışmayacak. Burada kalibrasyon yapıyorsunuz. Burada denetim kolu hızı, yani ne kadar hızlı şu için. Video sıkıştırma H F C, H F F C kullanıyorum. Hem daha kaliteli çekiyor hem de daha küçük boyutta. Sesler ortada kalsın. Referans çizgileri veya kılavuz atayabiliyorsunuz bu menüden. Titreme önleyici buradan otomatik kalsın. Ülke değiştirmemize sorun olmasın. Zaman kodu isterseniz atabiliyorsunuz. Ekran kapalı, kaydı başlat. Burada yani kayıt ettikten sonra ekranı kapatsın mı onu gösteriyor arkadaşlar. Otomatik güç kapatma, ben bunu bir dakikaya alacağım. Led açık, son canlıya devam et değil, biçimlendir. Buradan hemen bir S D karta format atalım. Yine burada fabrika ayarları, cihaz bilgileri diyor. Burada çekim yönünü değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Portre ve manzara. Burada dönüş hızı yavaş, hızlı. Gimbal'ın dönüş hızını. Burada yine gimbal modları var. F P V, kilit ve takip et modu. Evet, menü kısaca böyle arkadaşlar. yüz yirmi sekiz gigabayt bir kartta iki saat yirmi dakika video çekiyor. Bir yüz yirmi sekiz gigabayt bir S D kart ile. Şimdilik açılışı böyleydi arkadaşlar. Ürün bu şekilde. Ben otomatik kapanmayı iptal ettiğim için şöyle küçük ekranda da yine istersem kullanabiliyorum ya da şuradan şuradan menüden ben değiştirdim. Portre otomatik döndürme. Tamam, şu şekilde böyle de üç K'da çekiyor. Yine buradan uzun bastığınızda da arkadaşlar kapanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen kanalı beğenerek ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.